İnsanların birbirleri hakkındaki fikirleri zamanla değişebiliyor.
Sence aşk
Size yapılanlar bize yapılanlar. Durum eşit.
İnsanın bildiğinden çok sırrı var.
Kara bul... Yıldız. Ben yaptım ya. Ben yaptım. O kızı bu hale ben getirdim.
Veliaht dizimizde heyecan gittikçe artıyorken yeni bölümde yaşanacak olaylar ve peş peşe şoklar bütün detayıyla bu videomuzda olacak. Serhat ve Yıldız olayı ne olacak? Serhat Meleğin Yıldız'ı kaçırdığını öğrenecek mi? Hepsi ve daha fazlası bu videomuzda. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi videoya başlamadan önce de artık Yıldız ön planda tutulsun diyorsanız videoyu beğenerek de sayımızda göstermiş olalım. Şimdi videoya geçelim. Sürekli bir rekabetin içinde olan ve bu şekilde kendisini hiç belli ettirmeyen Meleğin ne kadar sinsice davrandığını görmüş olduk. Zaten geçen bölümde Nida'yla da bu şekilde kaçırılan kişinin yerini öğrenmek ve böylelikle Akif'le olan ilişkisini söylemekle tehdit eden Meleğin ne kadar tehlikeli olduğunu ön planda tutmuş olduk. Ama bu sefer işler farklıydı ve Meleğin oynadığı oyunlar artık başka bir şekilde büyük olayları beraberinde getirecek. Serhat'ı deliye çeviren bu durum Serhat'ın Yıldız'ın peşinden koşması ve ona yardımcı olmasının ardından Yıldız ise geçirdiği kazadan sonra ön planda tutulacak ve böylelikle Yıldız'ın değeri ise artmaya başlayacak. Dalya'nın onu kaçırmasıyla olayları büyüten ve bu şekilde büyük bir çıkmazın içine sürüklemesine de sebep olan Yıldız'ın kendisini kurtarması için elinden kaçıp geçirdiği kaza sonrası hastaneye kaldırılacak ve böylelikle hayati tehlikesi devam ederken Serhat'ın onun için çaba sarf etmesi ve bir şekilde onu bırakmaması Meleğin gözünden kaçmazken Serhat her halükarda Yıldız'ı tekrardan konağa götürecek. Çünkü Seher'in de büyük bir oyunla Meleği yönlendirmesiyle olayları farklılaştırdı. Çünkü Melek sinsice davranıp ilk başlangıçta gözünün haleflikte olduğunu ve böylelikle bu şekilde davranmasının ardından bir gerçeği öğrenmesiyle derinden etkilenecek. O da Yıldız'ın onun kız kardeşi olma gerçeği, annesinin bunu saklaması ve sonrasında Meleğin bunu öğrenmesiyle olaylar gittikçe büyüyecek. Çünkü Melek şu anlık Yıldız'ı kendisine hedef olarak görse de ileriki zamanlarda kardeş olmaları içlerindeki bu rekabetin de az da olsa azalmasına sebep olacak. Serhat ise her halükarda saldırmaya devam ederken kendisini de koruma altına alacak. Çünkü Serhat'ın başı bu süreçte büyük belada. İlk başlangıçta abisi Akif'in yaşadığı bunca olayları onun üzerine yıkması, onu büyük bir tehlikenin içine sürüklemesi Serhat'ı sıkıntılara sürükledi ve Serhat'ın bu sıkıntıları yaşamasının ardında Akif'in çıkması ise Serhat için büyük bir felaket olacak. Çünkü Serhat bu hayal kırıklığıyla kendisini kaybedip saldırma ve abisine zarar verme noktasına gelecek. Ama Akif'in yapacağı planların sonu da yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Nida ile birliktelik yaşayan ve bu şekilde ikilinin de büyük yasak aşkın ardından Aşır öğrenecek ve deliye dönen Aşır Serhat onlara saldırmaya devam ederken ilk başlangıçta hedef gördüğü kişi ise Akif olacak. Akif bunca zamandır gizli bir yasak aşkı yaşamasıyla Aşır'ın çocuğunun da ondan olduğu gerçeği D N A testinden sonra ortaya çıkacak. Bu olay ise birkaç bölüm sonra yavaş yavaş artık açıklanacak. Çünkü Akif'in kendi eşiyle birlikte olmayıp Nida ile yaşadığı bu yasak aşkın ardından her şey alt üst olmaya devam edecek. Bu süreç zarfında Akif ise kafasındaki planları adım adım yerine getirip Serhat'ı bitirmek isteyecek. Serhat'ın bu haleflikten vazgeçip Akif'i öne sürmesi ve yapamadığını göstermek için sinsi sinsi planlar yapan ve böylelikle arada bir Ziyan Ağa'ya da yön verip bu şekilde akıl vermesi Serhat'ı bitirmek için ne kadar hırslandığını görmüş olduk. Ziyan Ağa Yıldız için vereceği kararlar her ne kadar ciddi de olsa Serhat Yıldız'ı bırakmayacak. Çünkü Serhat Yıldız'ı sevmese bile Yıldız'ın Serhat'a sığındığını ve böylelikle onu bırakmaması gerektiğini her seferinde dile getirse de Serhat bunu bırakmaz. Ama Dalyan için ise büyük problemler orada başlıyor. Zaten Dalyan'ın amacı babasının intikamını almasıydı. Bunca zamandır aralarındaki bu kan davalının bitmesinin ardından Yıldız'ın da Serhat'a verilmesinin ardından zaten Dalyan büyük bir kin kapmıştı. Ama kazada o da büyük bir hasar alacak. Yeni bölümde artık Sultan da konakta hüküm sürmeye çalışırken Sultan'ı yavaş yavaş bitirmeye başlayacaklar. Bu da Melek ve annesi olacak. Bunca zamandır Sevde'nin uzak tutulup ve böylelikle her seferinde dışlanmasının ardından bu olayların çıkması onun içinde ne kadar kin kaptığını ve Sultan'ı bitirmek istediğini bizlere göstermiş oldu. Zaten Ziyan Ağa'nın da çocuğunu peydahlayıp bu şekilde ortalıkta gezmesi onun başının ne kadar belalara girdiğini ve yıllardır çocuğundan habersiz yaşamasının ardından kız çocuğuna kavuşması onu büyük intikamlar almasına da yemin ettirmiş gibi. Bu planlar işe yarayacak. Sultan Hanım şu anlık halef olsa da Melek bu işin peşini bırakmayacak. Zaten Akif olayında birbirlerini bu şekilde tehdit etmeleri, Akif'in de Melek'in Dalyan'la irtibatta olduğunu ve Dalyan'a Yıldız'dan haber verdiğini ve yerini söylemesinin ardından bu gerçekte ortaya çıkınca Serhat deliye dönecek. Serhat yavaştan Melek'in çok değiştiğini hissedecek. Aslında her ne kadar Yıldız ikinci planda dursa da Yıldız'ın ne kadar sahneye yakıştığını ve oyunculuğun da izleyicinin beğendiğini görmüş oluyoruz. Bunu yorumlarda belirten izleyicinin Yıldız'ın da ön planda tutulmasını ve böylelikle artık o da ana karakterlerde daha da ilgi görmesini istiyorlar. Umarız yapımcı da senarist de buna bir şekilde göz yummaz ve Yıldız'ı ön planda tutacaklar. Çünkü izlemenin çoğu Yıldız tarafından geldiğini ve Serhat'la olan aşkının bu şekilde önemsendiğini bizlere göstermiş oldu. Hiçbir yorumda Melek ve Serhat'ın yakınlığından bahsedilip daha ilgi çektiğini görmedim ama söz konusu Yıldız olunca izleyicinin de ne kadar değer verdiğini bu konuda dile getirmeleri Yıldız'ın ne kadar beğenildiğini de bizlere göstermiş oldu. Yakın zamanda fedakarlıklar da böylelikle başlayacak. Melek'in büyük fedakarlıklar yapmak istemesinin ardından aslında büyük planlar ve oyunlar altından çıkacak. Geri dönmesiyle ve geçmişiyle ilgili yaşanılacak olaylar, bu gerçekler herkesi şok ederken Serhat'ı da etkileyecek. Ama Yıldız'ın her şeyden kurtulması, Serhat'la birlikte olmasının ardından yeni bir düzen başlayacak. Bu da Serhat'ın bazı işleri kendi başına çıkartması ve son olayları da temize çıkartırken Akif'in deşifre olmasıyla başlayacak. Bu da yakın zamanda bizleri bekleyen büyük şoklarla karşımıza çıkacak. Şimdi büyük heyecanla devam eden dizimiz hiçbir zaman final olmasın diyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için ise kanalımıza abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.